I will be restless. Somehow they chose me. This is my nightlife. Wanna be.
Ya o adam bizde olacak var ya, seksen kez zıplatırız o adamı, onu biliyorum yani. Bir tabancayla zıplatırız o adamı. Bana diyor etkinlikteki adam hile değil diyor. Adam hilenin kralı yani. Adam bir kurşun atıyor, lak bayıyor direkt.
Olacak.
Nasıl bir etkinlik uçağı ya? seksen beş milyon kilometre uzaktan geçiyor.
Daha
Hacı bir yöne düşeceğim, herkes aşağı düşüyor.
Bu robota da bir robota binek lan.
Şimdi bir arkayı sıyıralım.
Marked a location. Marked a location.
Üç tane şey arasından buraya. Hüseyin arkandan da gelecek.
Marked a location.
Sen kendini safe at.
Gel buraya Yavuz. Yavuz gel kanka.
Ayaklarından vurur, bekle. Arkandan gelecek bak, girdiğin kapıdan gelecek ama. Nihat. Sağında var şu an, solunda var. Baygın karşıdakine. O baygın, o baygın.
Help!
Ya yapma.
Çok vurdum, çok vurdum. Vur vur, al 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 al. Zıplat onu, zıplat. Muzo gel lan buraya. Vur onun kafasına vur. Uç Muzo'nun içinden geç.
Help!
Sinsi Muzo. Ver tokadı, ver tokadı sağdan soldan.
Gelsin gelsin, boş ver onu. Ayrıl ayrıl ayrıl.
Help!
Yapacak bir şey yok hacı, rushladılar.
Yapma ya.
Muz, Muzo'yu tokatladı ama iyi oldu, boş ver.
Nereye atlayalım?
Ben böyle indim, burada loot var.
İntikam alacağım.
Yak be, gitme. Muzo, Muzo'ya verdin tokadı, tamam yeter. Bu Muzo'nun şimdi zoruna gitmiştir. Bir tane çatıda yatıyordur orada.
I'm calling a teammate. Thanks.
Sana diyorum or oraya adam attı.
Önümde adam var.
Orası kaldırma yeri.
üç yüz metredeyim, sekiz saniyem. Adam bina dışında mı? Nerede?
Büyük binanın arkası. Ha ha büyük binanın arkası.
Bir işaret atabilir misin duvardan?
Kanka içerideyim ya ben. Büyük binanın arkası
Marked a location.
Duvardan.
işte.
Hah. Tamam bekle. Duydum onun ayak sesini, bekle. Zeminde değil. Düşeceksin Yakup, ben mi düşeceğim? Yakup ben mi düşeyim, sen düşeceksin. Bitirdin bizi. Buraya ne atlıyorsun?
Ya.
Hüseyin burada drop var.
Marked an airdrop.
Yakın drop var. İstiyorsan otuz para var.
Detayı da bulamadım ya.
Parayı al. Gel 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 gel.
Bu
He alayım alayım
Parayı al.
botta dürbün var
I got
alayım.
diyorum.
supplies.
Oha şaka mısın?
yirmi beşer geldi onu bakalım.
A V M verdi.
Evet.
Hı.
Hı. Bina tarafından geldi.
İki katlılar var ya orada.
Çatı.
Adam adam kaykayla mide doğru geçiyor bir tanesi. Aynen bak şu
Ha, bir S yedi ya.
Marked a location.
tarafta fight diyor. Önümüze geldi.
Marked an open door.
İkinci çatıya geldi. Diğer evin çatısı.
Aynen.
Ba baydım onu.
Devam ediyor bu taraf.
Rushlayalım mı?
Marked a location.
Ulan hiç tutturamadım lan. Hüseyin adam şurada kaldı.
Marked a location.
Tamam kanka.
Oo çok kötü vuruyor adam. Adam direkt rushlıyor lan. Oha buraya gelmiş adam.
Marked a location.
Lan ne oluyor?
Hacı bu ne lan? Finişle kendini.
Kanka yere yatmış.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Araplara ya. Nefret ediyorum şu Araplardan. Hüseyin bence o Araplar temiz değildi ya.
Arkadaşlar geldi.
Adam vuramadım lan. Yavuz.
Hacı ben valla arkamdaki sen zannettim. Ben şey yaptım da. Ben o karşımdaki adamın koşmasını anlamadım.